Kasparov'un Deep Blue ile yaptığı satranç müsabakasından sonra akıllara yeni bir soru geldi. En üstün performans insana mı aitti yoksa makinalara mı? Bunun ardından iki bin beş yılında Playchess platformu üzerinden e, açık stilde bir e, satranç müsabakası gerçekleştirildi. Üç farklı takım halinde yarışmacılar birbiriyle yarışabilecekti. Bu takımlar insanlı takım, insan ve makine takımı ve sadece makine takımıydı. Sonuçlar oldukça şaşırtıcıydı. En üstün bilgisayarlara karşı bile insan ve makine takımı başarılı oluyordu. Buradan çıkan sonuca göre insanın stratejik olarak yol göstericiliği ile bilgisayarların taktiksel başarısı birleştiğinde en üstün bilgisayarlara dahi, e, bilgisayarlara karşı dahi galibiyet kazanılabiliyordu. İkinci bir sonuç ise daha ortalama performansa sahip insanlar ile makine ve yüksek işlemcili bilgisayarların güçlü performansa sahip insanlar ile makine ve düşük işlemcili bilgisayarlara göre daha başarılı olduğuydu. Yani insanlı ve insansız sistemler takımı gelecekte en üstün başarıyı sergileyecek. Pentagon'un çalışmaları ise bu anlamda devam ediyor ve insansız hava sistemleri yol haritasında da bunu görmekteyiz. Yol haritalarında özellikle insanlı ve insansız sistemler takımına vurgu yapılmakta ve simbiyotik ilişki içerisinde bu takımlar yeni uçak sistemlerine eklenmekte. F otuz beşlerde yer alacak sistemler benzer sistemler olacak ve bu sistemlere, bu sistemler modern hayatta R iki D ikiye benzetiliyor. Skyborg projesi de bu sistemlerin denendiği projelerden bir tanesi. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?